Merhaba arkadaşlar, bugün Milli Eğitim Bakanlığı 11. Sınıf Biyoloji dersinin kazanım kavrama testi 19'u çözelim. Populasyon Ekolojisi 1. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıda faktörlerden hangisi hayvan popülasyonlarında büyümeyi sınırlandıran dış kuvvetlerden biri değildir? Şimdi arkadaşlar, popülasyon büyüklüğünü etkileyen faktörler iki çeşittir. Biri iç faktörler, yani kalıtsal olanlar, bir de dış faktörler, çevre ile ilgili olanlar. İç faktörler üreme yeteneği, sosyal davranışlar, içgüdüsel davranışlar, çevresel koşulları etkin kullanma becerileri sayılabilir. Dış faktörlere örnek olanlar da arkadaşlar mesela besin miktarı, sıcaklık, nem, toprağın yapısı, avcı sayısı, doğal afetler, besin kıtlığı, salgın hastalıklar, tamam, bunlar verilebilir. Örnekler arttırılabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım. Dış kuvvetlerden biri değildir demiş. Yaşam alanının daralması, çevreyle ilgili dış kuvvet. Doğal afet, dış kuvvet. Besin kıtlığı, dış kuvvet. Salgın hastalık arkadaşlar dış kuvvettir. Ancak doğum kontrolü arkadaşlar iç faktördür. Cevabımız B. Devam edelim. İkinci soruda aşağıdaki grafik bir tavşan popülasyonunun büyüme hızını göstermekte. Buna göre diyor, seçeneklerdeki yargılardan hangisi bu popülasyonla ilgili olarak söylenemez? Dikkat ederseniz arkadaşlar büyüme hızından bahsetmiş burada. Şimdi biz bunu arkadaşlar birey sayısı grafiğini çizebiliriz değil mi? Birey sayısı. Şimdi arkadaşlar zamana bağlı grafiğini çizelim. Dikkat ederseniz büyüme hızı arkadaşlar artmış, sonradan azalmış. Belirli bir birey sayısı olsun. Artıyor arkadaşlar. Sonradan da büyüme hızı yavaşlıyor. Yani artmaya devam edecek demek ki ama yavaşlayacak arkadaşlar. Yani şuradaki artış gibi arkadaşlar 2'de artışı olmayacak demiş. Şimdi bakalım. Birinci zamanda çevre direnci azdır diyor.
Arkadaşlar çevre direnci nedir? Bir popülasyonun büyümesini olumsuz yönde etkileyen dış faktördür. Mesela salgın olabilir değil mi? Besin kıtlığı olabilir. Örnek verelim. Avcı sayısının fazla olması olabilir. Yani azdır demiş. Dikkat ederseniz birey sayısı yavaşlamıştı değil mi? Azalmıştı yani. Yani gene artıyordu ama ilkine göre daha azdı. O zaman bu olabilir. İkinci zamanda birey sayısı artmaktadır. Evet artmaktadır ama birinci zamandaki kadar hızlı artmıyor. Üçüncü zamanda popülasyon yok olmuştur diyor. Hayır arkadaşlar. Üçüncü zamanda da popülasyon vardır. Çünkü büyüme hızından bahsetmiş ama dengelenmiş olabilir. Ama yok olmamıştır arkadaşlar. Tamam mı? Bu demek ki yanlışmış. Şöyle şu üçü de gösterelim şurada. Bir ve ikinci zamanlarda çevre popülasyonunun büyümesini giderek daha da fazla sınırlar. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Dikkat ederseniz burada azalış, büyümede azalış olmuş, gittikçe sınırlamış arkadaşlar. Üçüncü zamanda popülasyon taşıma kapasitesine ulaşmıştır diyor. Evet arkadaşlar, şurada dengeye ulaştığını söyleyebiliriz. Bu da doğru. Cevabımız C. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi bir böcek popülasyonunun tüm bireylerinde gözlenen özelliklerden değildir demiş. Yani aynı türden bahsetmiş değil mi arkadaşlar bize? Bakalım. Farklı habitatlarda yaşayabilirler. Evet, yaşayabilirler. Bunu arkadaşlar mesela insanları düşünürsek biri arkadaşlar Malatya'da yaşarken biri İstanbul'da, diğeri Trabzon'da yaşayabiliyor değil mi? Böcek türleri de öyledir. Kromozom sayıları aynıdır. Kesinlikle. Mesela insanda düşünelim. 46 kromozom var değil mi arkadaşlar? Bütün insanlarda 46 kromozomdur. İstisnaları saymayın arkadaşlar. Down sendromlular falanları. Tamam mı? Bunlar yani böceklerin de kromozom sayıları aynıdır arkadaşlar. Aynı türe ait olduğu için.
Bireylerin gonozom çeşitleri aynıdır. Şimdi arkadaşlar, mesela insanda XX diyoruz, XY diyoruz değil mi? Dişi ve erkek. Böcekler için de bunlarda farklılık oluyor. Gonozom çeşitleri aynı olur mu? Olmaz. Cevabımız C arkadaşlar. Eş ve besin için rekabete girebilirler. Aynı popülasyondan bahsetmişler. Aynı türden. Evet. Ancak arkadaşlar burada bir dipnot vereyim. Farklı tür olsaydı eş rekabetine girmezlerdi. Tamam mı? Besin için girerlerdi. Yaşam alanı için girerlerdi. Verimli döller oluşturabilirler. Aynı tür oldukları için kesinlikle doğru. Cevabımız C. Devam edelim. Dördüncü soruda K canlısının belirli bir alandaki birey sayısındaki değişim aşağıdaki grafikte verilmiş. Buna göre diyor K canlısı ile ilgili hangisi doğrudur? Şimdi Nisan'dan Eylül'e arkadaşlar bir artış ve azalış göstermiş. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart'ta da arkadaşlar bir şey görünmüyor. Nisan'dan tekrar arkadaşlar bir artışa geçmiş değil mi? Bu arkadaşlar şu kısımda ya kış uykusuna yatıyor ya da göçmen bir şey. Yani ya da göçmen bir kuştur mesela. Bakalım K göçmen canlı türü olabilir. Evet olabilir. Olabilir dediği için alabiliriz arkadaşlar. Yılın her mevsimi aktif bir canlıdır. Hayır arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bir aktiflik yok. Yani kış uykusuna yatmış. Aktif olur mu? Olmaz. Her mevsim. Bu yanlış. Popülasyon gelişimi mevsimlerle doğru orantılı olarak değişir demiş. Doğru orantı neydi arkadaşlar? Şu şekildeydi değil mi? Dikkat ederseniz şekil şu şekilde gitmiş. Ya artmış, sonra tekrar artmış. Bu bir doğru orantı değildir arkadaşlar. Cevabımız yalnız bir, yani A olacak. Devam edelim. Beşinci soru, ideal bir popülasyona ait gelişim grafiği verilmiş. Buna göre diyor T1, T2, T3, T4, T5 zaman dilimleri için seçeneklerdeki yargılardan hangisi yanlıştır?
Bakalım arkadaşlar, dikkat ederseniz T1'de kuruluş evresinde ve alışma döneminde değil mi? T2'de arkadaşlar bir artış söz konusu ve hızlı bir artış söz konusu. Sonra T3'te de artış dikkat ederseniz azalarak ama devam ediyor. T4'te taşıma kapasitesine ulaşıyor arkadaşlar. Ve T5'te de taşıma kapasitesinde, yani dengede. Şimdi bakalım. Ne demiş? T1 popülasyonun kuruluş evresidir. Doğru. T2'de birey sayısının artış hızı yüksektir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Dikkat ederseniz artış hızı yüksek. Şurada şöyle çizersek arkadaşlar en yüksek, en fazla artışın T2'de olduğunu görürüz. T3'te de artış var ama T2'de daha fazladır. Bu da doğru. T3'te çevre direnci etki etmeye başlamıştır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Neden? Çevre direnci nedir derseniz bir popülasyonun büyümesini olumsuz yönde etkileyen dış faktördür. Mesela suyun az olması, mesela besin kıtlığı, mesela avcının fazla olması. Hepsi arkadaşlar çevre direncini gösterir. Yani olumsuz şeyleri düşünün, tamam mı? T3'te etki etmeye başladığı için büyüme hızı, yani birey sayısındaki artış daha az oluyor T2'ye göre. Doğru. T4'te popülasyonun üreme hızı minimumdur. Dikkat ederseniz arkadaşlar taşıma kapasitesine ulaşmış. Yani bir popülasyonun en fazla ulaşacağı birey sayısına ulaşmış demek. Bu da üreme hızını minimum yapar arkadaşlar. Çünkü alan kısıtlıdır artık, besin kısıtlıdır artık. Onun için üreme hızı minimum seviyesine düşecek. T5'te ölümler devam ederken üreme yoktur diyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar taşıma kapasitesinde, yani dengede oluyor. Bu evet üremenin olduğunu gösterir ancak ölüm veya göçlerle denge sağlanmış olabilir. Ama üreme yoktur asla diyemeyiz arkadaşlar. Cevabımız onun için yanlışı sorduğu için E'dir. Devam edelim. Taşıma kapasitesine ulaşmış bir popülasyon için yorumlarından hangileri yapılamaz diyor. Şimdi arkadaşlar Beşinci soruda şu kısım arkadaşlar taşıma kapasitesine ulaşmaydı değil mi? Bakalım şimdi. Eğer taşıma kapasitesine ulaşmışsa popülasyon üreme hızı yüksek olmaz arkadaşlar. Artık besin azdır, yaşam alanı sınırlıdır. Onun için arkadaşlar en düşük seviyede olacak. Bu yanlış olur. Çevre direnci maksimumdur. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Eğer popülasyonun toplam birey sayısı taşıma kapasitesine yaklaştıkça çevre direnci de artıyor arkadaşlar. Denge evresine ulaşmıştır. Evet arkadaşlar, ulaşmıştır diyebiliriz. Bu da doğru. Hangileri yapılamaz dediği için yalnız bir, yani A. Devam edelim. Yedinci soruda birey sayısının zamana bağlı grafiği verilmiş. Buna göre diyor A ile B nedir? A'da ne demiş arkadaşlar? Üreme hızının maksimum olduğu neresidir demiş. Şimdi arkadaşlar bakarsanız bir de kuruluş evresinde değil mi? 2'de artış çok fazla. Birey sayısından bahsediyoruz arkadaşlar. Artış çok fazla. Sonra yine artıyor ancak daha az bir şekilde artıyor. Üreme hızının maksimum olması arkadaşlar demek ki 2'deymiş. Taşıma kapasitesine ulaştığı demiş. Şimdi arkadaşlar dengeye geldiği kısma bakacaksın. Yani bir popülasyonda en fazla bireyin olduğu kısma bakıyorsun. Artık dengelenmeye başlıyor. Bu da 4'tür arkadaşlar değil mi? Cevabımız neymiş? A2, B'de 4 olacak. Cevabımız C. Devam edelim arkadaşlar. 3 farklı insan popülasyonu ile ilgili yaş dağılımı grafiği verilmiş. Buna göre diyor seçeneklerden hangisi doğru olur? Bir de dikkat ederseniz arkadaşlar alt kısım şu kısım arkadaşlar genç kısmı. Yaş ilerledikçe şu üst kısımlar arkadaşlar şuralarda yaşlı kısım değil mi? Bir de arkadaşlar yaklaşık dengeli bir şekilde dağılmış değil mi? Bu dengeli popülasyondur. D diyeyim ben direkt.
2'ye bakarsak arkadaşlar taban kısmı da bir küçülme var. Üreme az değil mi arkadaşlar? Popülasyon küçülüyor. Hatta eğer devam ederse böyle zamanla da popülasyon yok olabilir arkadaşlar. Bu nedir? Küçülen bir popülasyondur. Dikkat ederseniz arkadaşlar taban kısmı geniştir. Yaşlı kısım daha azdır. Bu da arkadaşlar büyümekte olan bir popülasyon. Yani cevabımız nedir? Büyüyen popülasyon 3. Dengeli popülasyon 1 arkadaşlar. Küçülen de 2 olacak. Cevabımız D'ymiş. Devam edelim arkadaşlar. 9. soruda yukarıdakilerden hangileri bir popülasyondaki gen çeşitliliğini etkilemez demiş. Şimdi arkadaşlar mutasyondan bahsetmiş. Öncelikle arkadaşlar izolasyon nedir? Şöyle bir bölge çizelim. Belirli bir alan. Popülasyonlar arasındaki iletişimin kopması. Yani mesela şöyle bir aynı tür olacak bu arada. Mesela A türü desem arkadaşlar. Mesela kıtaların ayrılması diyebiliriz değil mi? İzolasyon için. Ya da ne diyebiliriz? Akarsular ayırabilir o bölgeyi değil mi? Yani iletişim kopacak birbirlerinden. Bakalım. İzolasyon olur mu arkadaşlar? Olabilir. Değil mi? Gen çeşitliliğine sebep olabilir izolasyon. İzole olan bölgede arkadaşlar şartlara göre yeni gen ve adaptasyonlar da gelişebiliyor. Onun için bunu alabiliriz. Mutasyon kesinlikle olur değil mi arkadaşlar? Genlerdeki değişikliğe sebep oluyor. Mutasyon kalıtsaldır çünkü. Göç de olabilir arkadaşlar. Bir yerden bir yere başka bir türün girmesiyle gen çeşitliliğine bu sebep olabiliyor. Ama eşeysiz üremede arkadaşlar bu olmuyor. Zaten mitoza dayanıyor. Kalıtsal bir çeşitlilik olmadığı için gen çeşitliliğine de sebep olmaz. Cevabımız nedir arkadaşlar? Ya, etkilemesi sorduğu için yalnız 4. Yani B şıkkı. Devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi popülasyon dinamiğini oluşturmaz diyor. Arkadaşlar popülasyon dinamiği popülasyonun büyüklüğü, yoğunluğu, dağılımı, yaş dağılımıyla oluşuyor. Tamam mı? Bakalım dağılım, yoğunluk, büyüklük, yaş dağılımından oluşur. Ancak süksesyon cevabımızdır. Yani dinamiği oluşturmaz arkadaşlar. Süksesyon nedir diye sorarsanız arkadaşlar neydi? Bir ekosistemde baskın olan türün yerini zamanla başka bir türün almasıydı değil mi? Bu popülasyon dinamiğiyle alakalı bir durum değil. Cevabımız D. Devam edelim. 11. soru güzel bir soru arkadaşlar. Tanımlar vermiş, açıkta kalan soruluyor. Şimdi bakalım. Birim alanda ya da hacimde. Birim zamanda bulunan birey sayısı. Bu nedir arkadaşlar? Popülasyon yoğunluğudur. Yani E'ymiş. Popülasyonda bulunan birey sayısı. Bu nedir arkadaşlar? Popülasyon büyüklüğüdür. Değil mi? Popülasyonun büyümesini sınırlayan dış faktörler çevre direnciydi arkadaşlar. Yani A. Bunu da bulduk. Popülasyonda bulunabilecek en fazla birey sayısı neydi arkadaşlar? Taşıma kapasitesidir. Dışarıda kalan nedir arkadaşlar? C, yani popülasyon dağılımı. Bunu da tanımlayalım. Popülasyonu oluşturan bireyler yaşam alanlarına göre değişik modellerde dağılım gösterirler. Bunlar nedir? Düzenli dağılım, tek düze yani, rastgele dağılım ve kümeli dağılımdır arkadaşlar. Yani sıcaklık, nem, rüzgar gibi çevresel faktörler dağılım modellerinin oluşmasında etkilidir arkadaşlar. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.